Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün G T A beş Hikaye Modu serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Like'lara abone olun, haydi geçelim. Haritada gördüğünüz soru işareti yerine geldik şu anda. Ve gidiyoruz oraya. Hemen şurası.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Evet, burada bir tane kadın var.
Fuck is wrong with you, Tonya?
Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Evet, hemen binelim şu arabaya.
Nigga, you need to slow it down.
O da biniyor.
Tanisha was right.
Gel lan buraya Tonya.
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff impound.
Haydi bakalım. Bize şu mavi noktaya gidin diyor.
Oh, man, how did I get dragged into this?
Hemen gidelim oraya.
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Evet, bir şeyler diyor.
I told you, I don't do that shit no more.
Gençler, dediğim gibi beğenilere abone olun.
I mean, I'll baby doze now and again just for the taste.
Evet, şuraya şöyle girdik.
But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl. Come on.
Çekiciyi almamızı istiyor şu anda.
There's Davis' truck. Let's go bring the cha-ching.
Hemen çekicimize binelim o zaman, madem istiyorsun. Hadi binelim. Bununla araba çekeceğiz. Çabuk ol, çabuk ol. Şuradan ben çıkayım. Çok güzel döndük. Ama yanlış yere döndük. Ha, oradan da gidiliyormuş da şuradan daha kısa.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Buradan gidelim.
It's Tonya, fool, and my boy Franklin.
Ne kadar uzun yolumuz var bilmiyorum.
We filling in for J B.
Ama sıfır elli mil, mil, mil diyor. Çok fazla yok.
A bucket.
Çek lan. Allah Allah.
This one should be easy.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Haydi gençler, bu videoya rekor izlenme istiyorum.
His loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
Haydi bakalım.
That ain't what I'm saying. Damn, Tonya.
Ne oluyor?
What the fuck happened to you?
Target diyor. Hangi araba, e, hangi araba olduğunu R ile görebiliyoruz.
Okay, I seen J B do this a hundred times. Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Galiba şu parkolu araba, park edili araba. Şöyle geleyim. C T R L Shift.
Yo, what's up? All right, baby.
Hoppa, aldık.
Back it up nice and steady.
Haydi nereye gidiyoruz? Tonya.
Okay, we are in, baby.
Haydi sarı noktayı işaretledi.
Let's get this back to the lot.
sıfır elli yedi mil.
Damn, this was not how I saw my day going.
Bu nasıl değiştiriliyor bu arada? Bunu da yazabilirsiniz. Dümdüz gidelim.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Çekil lan, çekil.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oo.
Oh, nigga got airs now.
İyi manevra aldık.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
Çekil bakayım sen de şöyle.
And I remember you and J B before y'all was dope heads.
Şuradan sola döndüğüm zaman bitiyor.
Shit changed.
You the one all turfed up. J B smoking, but he ain't smoking homies.
Ne yapacak acaba bu arabayı ya? <laughs> Yani.
He out here grinding, touring cars, paying bills.
Aa! Oh. Polise çarpıyordum.
For real. Cause I could have sworn it was me out here touring cars for him.
<laughs> Lan polisin ne işi var? Normalde hiç etraflarda olmazlar.
And looking damn fine doing it too, Baby.
Şöyle. O geri zekalı. Önüme çıkıyor. Neyse tamam, sakin olalım. <laughs> Şuradan şöyle bir manevra ile gelelim.
Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Evet. Şu arabayı buraya sokacağız şimdi. Araba da çarpılmış bir şey olmuş araba. <laughs>
Okay, boo, you can drop it right here.
Ya of, çok zor bunun kontrolü. Şöyle. Yok, böyle de olmadı. Şu, şuradan bari bir çıkalım da geri geri yapacağız. Ha, işte tamam, şimdi oldu. Dön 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 dön. Dön. Dön biraz daha. Ya o sarı nokta niye o kadar küçük ya? <laughs> Girmiyor. Aha. Seni böyle böyle de girmiyor. E nasıl girecek o zaman? Şöyle. Aha. Bırak. Tamam ya, oldu artık. İndirdik C T R L ile. Bırakalım. Ama bırakalım artık. Ya sabır, ya sabır.
You on the block, anything you need, you holler at me.
Ya o F'ye basılı tut diyormuş ya. Ben H'ye basıyorum. Ya Tonya yürü git ya.
Now, where is that fool?
Misin paçtığımızı aldık. Ya olacak iş değil ya. Neyse bu <laughs> yani bak kenarda duruyor. Ben de indim lan arabadan. Dövebiliyoruz mu lan şunu?
Oh, so now you wanna pick up.
Gel lan buraya.
I got Franklin do that job for you.
Gel gel gel.
Franklin Clinton? Who? Are you kidding me?
Ne yapıyorsun lan? Elindeki telefon düştü. <laughs> Bak bak bir de oraya çarptı. Koşma lan. Right. Vaa. Git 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 git. Bu var ya sonsuza dek koşuyor, biliyor musunuz mu? <laughs> Neyse onu bırakalım. Gençler bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Biliyorum kısa bölümler ama şu anda kısa kısa gayet bence normal iyi gidiyoruz. Bir sonraki videodek kendinize çok iyi bakın. Beğenileri, aboneleri atmayı unutmayın. Makara futbol oyunda kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.